Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, dünyamızda huzurlu yaşamak çok zorlandı. Ekonomik yönden olsun, siyasi yönden olsun, ailevi yönden olsun, hangi yönden bakarsanız bakın, dünyada huzur kalmayacak bir hale geldi. Bazı insanlar kardeşlerim, zor zamanların insanıdır. Zor zamanın insanı olmak, fedakar olmaktır. Bakın ailelere kardeşlerim, genelde kardeşler kardeşlerle, amcalarla, yeğenlerle insanlar yıllarca kırgın duruyorlar. Babası evladını evlatlıktan sildim diye nice insanlar duyduk kardeşlerim. İnsanlar anneleri vefat ediyor, babaları evlenmeye kalkıyor, müdahale ediyorlar. Allah Allah. Birisinin eşi vefat ediyor, genç yaşta bir gelin kalıyor, insanların baskısından o kadın yuva kuramıyor. Kardeşlerim, gerçekten İslamiyet'i camiye sıkıştırmamak lazım. Zaten camiler de boş kaldı kardeşler. Zor zamanın insanı olmak ne demek biliyor musunuz? Etrafınızdaki insanlarla bağ kurun kardeşlerim. İnsanların dertlerini dinleyin. Bir tabip gibi eşi ölen insanlarla, eşi olmayan insanlarla bağ kurun, görün. Evlatlarıyla problemi olanlar, inanın bizi ta çeşitli yerlerden arıyorlar. Geçen bir kadın aradı beni. 27 yıldır annem babam beni evlatlıktan sildi dediler. Allah Allah, ne olmuş? Genç kızken efendim şeytana uymuş, kaçmış, düğün yapmamış. Babası onu evlatlıktan silmiş. Acı tabloya bakın. Torunlarım var diyor benim. Kardeşlerimi o günden beri görmedim. Şu anda annem yatalak hastaymış diyor. Ne olursun annem ölmeden beni babamla barıştıramaz mısın? Arkadaşlar, o ilin belediye başkanıyla, valisiyle, müftüsüyle, ileri gelen insanlarıyla bağ kurmaya çalıştık. Maalesef başarılı olamadık kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, o kadar insanların dertleri var ki, insanlar gerçekten sıkıntılar içerisinde kalmışlar. Evlatlarından neler çekiyor insanlar biliyor musunuz kardeşler? Evlatları insanlara öyle zor imtihanlar geçirttiriyorlar ki, gece yarılarına kadar evlatlar eve gelmiyor. Babalar sakallı, anneler çarşaflı ama çocukları esrar içiyor, eroin içiyor. Kardeşler, sinsi bir oyun var. Ülkemizi savaş olmadan elimizden almak için, istila etmek için sinsi bir oyun yapılıyor kardeşler. Her birimize bir görev düşüyor. İnanın Yehova şahitleri kardeşlerim, 365 günde 365 insanla efendim irtibat kurmayana iyi bakmıyorlarmış. 3 yıl insanları Yehova şahitliğine davet etmek için misyonerlik faaliyetleri yapmayanlara kardeşler evlendirmiyorlarmış. Nasıl oluyor bizim dinimiz hak din oluyor? Nasıl oluyor bizim kitabımız hak kitap oluyor? Elhamdülillah biz biliyoruz hak olduğunu. Şimdi kitabımıza da çok saldıranlar var.
Resulullah'ın sünnetlerine de saldıranlar var. Ama kim ne yaparsa yapsın, bu devirde, bu devrin zor insanı olanlar çok başarılı olacaklar kardeşler. Hiç ümitsiz olmayalım. Etrafımız ateş içerisinde olsa da kardeşler, biz gene bir şeyler yapmaya çalışalım. Şu sözle bitiriyorum. Filistinli çocuk diyor ki, ben sapan taşıyla taş atarım ama tankları devirecek olan Allah'tır. Biz konuşalım kardeşler, gönülleri fethedecek olan Allah'tır. Uludağ'dan, Bursa'dan sizlere selamlar, saygılar, hürmetler kardeşim. Allah'ım evlerinize huzur versin. Eşiyle problemi olan aileler, bacılarım, kardeşlerim, Ayetel Kürsi okuyarak çay demleyin. Çocukları eve gelmeyenler, esrar eroin kullananlar, hele de bu yazında yaz şeklinde elbisesinden uzak, hayasından, edebinden uzak, evinden ayrılanlar, kalkın gece namaz kılın da Allah'a dua edin kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.